Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonundan Nmber1 TV'desiniz ve Moto'ların sunduğu Hello Moto başlayan program. Herkese merhabalar, merhaba. Ah, değdik birbirimize, ne kadar güzel. Konuk Moto ile karşı karşıyayız efendim. Kutsi bugün benim yanımda. Kutsi hoş geldin.
Merhaba, nasılsın? Hoş bulduk.
Kalkmışken şey dedim. Merhaba. Oh.
Ah, Nazlı.
Kutsi nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hoş geldin Hello Moto'ya.
Hoş bulduk.
Zevk verdin, şeref verdin. Sana Ne albümü Kutsi'nin tüm müzik marketlerde yerini almış vaziyette.
Rica ederim, o şeref bana ait.
Hemen ilk başta böyle albümü göstereyim ki daha sonrasında seninle de konuşacağız. Sana Ne albümü Kutsi'nin, burada görmüş olduğunuz resimde Kutsi zaten kendisi yanımda. Nasıl, ne zaman çıktı albüm?
Albüm çok yeni, daha 4-5 gün oldu çıkalı.
Hı.
Klibimiz de bir haftadır dönüyor.
Hı hı.
Çok güzel gidiyor. Allah'a şükür.
Ya bu ilk albüm mü?
İkinci albüm.
İkinci, ilk albüm ne zamandı?
İlk albüm 2000 yılındaydı. Eylül ayında çıktı.
Hı hı.
Yine Erol Köse prodüksiyona çalıştık. O da çok güzel bir albümdü. 4 yıl sonra, 5 yıl sonra da bu nasip oldu. Bu albüm nasip oldu. 4 yıl boyunca evde çalıştık. Besteleri biriktirdik, yaptık.
Çünkü zaten ilk albümü diye sorarken yani Kutsi ismi böyle kulaklara aşina olduğumuz bir isim olduğu için merak ettim. Yoksa dedim acaba başka Kutsi vardı da ondan sonra yok mu oldu?
Evet.
Efendim bugün ben Kutsi'nin şarkılarını söyleyeceğim. Hangisini söyleyeyim? Hangi şarkını istersin?
6 numarayı rica edeyim ben sana.
6 numara.
Geçer.
6 numara. 6 numara. Gerçi senden izleyeceğiz.
Mesela sen solak mısın bu arada?
Solam. Hemen bunu kırıp bu tarafa yapıştıralım.
Yok, şimdi modu var da o yüzden.
Öyle mi?
Tabii.
Aa süper, tam bana göre.
<laughs>
O zaman bunu hediye olarak senden imzalı alacağım.
Rica ederim tabii ki.
<laughs> Peki birazdan zaten
Tabii ki. Sonra seninle İspanya'ya gitmek zorunda kalırız ama.
evet, İspanya'ya gideceğiz efendim. İspanya'ya gittiğim zaman da İspanya'dan Hatıralar bölümünde birlikte <laughs> Yok sen söyledim, ben cidden İspanya'ya gideceğim.
<laughs> Gitar yaptıracağız. <laughs>
Bir 2-3 hafta sonra, hafta sonu İspanya'da olacağız.
Gerçekten mi?
Ibiza'da.
Bak şimdi kıskandım seni ya.
Daha sonrasında oradan yaşadığımız görüntüleri de Moto'dan aktarırız efendim.
Vallahi kıskandım ya.
İlerleyen dakikalarda Kutsi'den zaten canlı canlı şarkılarından da dinleyeceğiz.
Şimdi
Mesela hangisini söylersin ilerleyen dakikalarda?
inşallah.
Zaten klibi izleyeceğiz.
Orada Geçer'i söyleyeceğim.
Klip şarkısını söylemeyelim. Hı.
Doğum günü diye Hicaz bir şarkımız var.
Hı hı.
Sevgili Petek Dinçöz'ün albümünde de bulunan ve onunla düet yaptığım bir albüm.
Ha onlardan evet bahsedeceğiz zaten biraz sonra.
Ve Maktul var. Ha, bana kalsa hepsini söylerim de yani çok söylemek <laughs> isterim yani.
Maktul. Olur abi, evet, programın geri kalanında Kutsi sizlerle birlikte falan diye ben buradan gidiyorum.
Ama
Şimdi neyse, senin videonu izleyelim, ondan sonra devam edelim.
<laughs> tabii hemen.
Önce Sana Ne videosu, albümle aynı ismi taşıyor. Bakar mısınız ne kadar denk geldi.
Evet. Evet.
Niye öyle? Albümle aynı isim şarkısı hep böyle ilk video oluyor.
Ya öyle geçti içimden.
Bunun bir sebebi var mıdır özel?
Yok, bir sebebi yok. Sana ne güzel oldu.
Ama biraz böyle asabilik de var bu.
Yani şöyle bir şey var. Asabilik yok. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Sana ne?
<laughs> Zaten öyle bir şey var. Şimdi bana soruyorlar. Diyorlar albümün adı ne? Sana ne diyorum. Ya ne biçim konuşuyorsun?
<laughs>
Parça sana ne? Yani.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet efendim, Sana Ne? Nmber1 TV ekranlarında Kutsi, daha sonrasında Hello Moto devam edecek, hiçbir yere gitmeyin. Türkiye'nin bir numarası Nmber1 TV'de Hello Moto devam ediyor. Sayın ve sevgili Kutsi ile birlikte bugün devam ediyor. Sana Ne'yi izledikten sonra tekrar buradayız. Çıkış videosu Sana Ne? Video hakkında konuşmak ister misin? Kim çekti? Nasıl oldu? Hoşuna gitti mi? Beğendin mi?
Konuşayım tabii.
Beğenmedin mi?
Çok beğendim.
Nefret mi ettin? Keşke çekmese miydim diyor musun bunu?
Yok canım, iyi ki çekmişim. Çok beğendim. Ağzım açık izledim. Yani dedim ben miyim?
<laughs>
<laughs> Tülay İbak'la çalıştık. Ona buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Çok güzel bir klip oldu.
Hı hı.
Zaten klip öncesi 3-4 gün Tülay'la bayağı bir çalıştık. Yani işte birbirimizi tanıdık. Çok rahattım klip esnasında. Bütün ekip de çok iyiydi. Çok sıcak bir klip oldu.
Hı hı.
Kilyos'ta Solar Beach'te çektik.
Zaten 30 kişi galiba. Kasta 30 kişi varmış.
Evet, evet. 30 kişi vardı.
Orada yazıyor, ben diğer şeyden değil böyle.
Evet. <laughs>
Buradan bakıyorum. Ben aslında klip çekilirken ben oradaydım. Uzaktan sizi seyrettim ama sen bilmiyorsun. Ben saydım 1, 2, 3, 5 falan diye. Bu arada seçkin@number1.com.tr mail adresini unutmayın. Kutsi'ye sormak istediğiniz ya da bana söylemek istediğiniz herhangi bir şey varsa yazın gönderin. Birazdan maillere de bakacağız. Hemen şey yapalım. Şimdi Kutsi 15 yıldır zaten profesyonel olarak gitar çalıyor müzik dünyasının içerisinde. Baha'nın Boş Ver Üzülmesi senin Baha ile birlikte yapmış olduğun ortak bir çalışma.
Bahar'la birlikte yapmış olduğum bir çalışma.
Bunları söyleyeyim. Berksan'ın şimdi Tıpış Tıpış'ı yeni şarkısıydı galiba, değil mi?
Çok güzel bir çalışma. Evet. Evet.
O yeni albümünde olan Tıpış Tıpış.
Yeni şarkı tıpış tıpış.
O senin. Sen Değil Misin? O da senin.
Evet.
Nalan'ın adresi biliyor musun? Yok, biliyorsun. Biliyor musun? Soru işareti biliyorsun ya.
Adresi biliyorsun. Nalan'ın da çıkış şarkısı. O da ona çok güzel bir kıyafet oldu. Çok da güzel seslendirdi. Çok da güzel bir klip oldu.
Hülya Avşar'ın Ankara'sı, Petek Dinçöz'ün albümündeki Doğum Günü. Bunlar senin şarkıların.
Ya evet. Benim şarkılarım.
Ne kadar güzel. Zaten bunları bile toplasan albüm yapsan olurdu. Bir albüm çıkardı yani.
<laughs> O şarkılardan var zaten benim albüm içerisinde. Hülya'nın da ve Petek Dinçöz'de var.
Doğum günü var galiba, değil mi?
Dinçöz'ün albümünde olan Doğum Günü var.
Hı.
Hülya Avşar'daki Ankara var.
Hı hı.
Berksan'la da o da benim çok sevdiğim bir dostumdur, kardeşimdir. Zaten beraber çalışıyoruz. Beraber bu besteleri yapıyoruz. Onun albümünde de Tıpış Tıpış ve Sen Değil Misin var. Onun albümü de çok güzel gidiyor. Böyle işte Allah bunları nasip etti. Bize gönderdi, biz de paylaştık.
16 milimetre olarak çekilmiş klip. Bunun ne artısı vardır ya?
Evet.
16 milimetre klip. Ben yani bilmediğim için sinema şeylerini, terimlerini falan böyle.
Yani derinliği işte görüyorsun. Bir de böyle. Hah.
<laughs> 5 boyut.
Böyle fena bakıyorsun.
<laughs> Peki bir
<laughs> Baktın 16 milimetre Allah. Ne yapıyorsun?
16 milimetre. Çok şey değil mi? Çok küçük ya. Sizin klip küçük olmuş abi. <laughs> 16 milimetre.
Değil.
Ben klip çekersem abi 15-20 santim çekeceğim. <laughs>
Çek abi.
Tamam, bir şarkı alalım.
Bayağı.
<laughs>
<laughs> Ya bu arada terledim vallahi ya.
Tamam, o zaman ara verelim, sonra senin şarkını alalım. Pop Today Nmber1 TV ekranlarında, ardından Hello Moto devam edecek, bir yere gitmeyin.
Tamam.
Saçının kokusu hala yastığımda. Kahrolası bir yalnızlık ortasında, bir çocuk misali esir oldum sana. Bana bunca acı keder yeter be sevgilim. Yazacağın 3-5 satır hüzün varsa hala. Kayboluyor içimdeki o fırtına. Gün olur da bir gün karşılaşırız ya. Bana bir özür borcun olsun sevgilim. Geçer geçer bu da geçer, bir an gelir lafım geçer. Kolay değil canın çeker. Kimi seversen sev benim adım geçer. Geçer geçer bu da geçer, bir an gelir lafım geçer. Kolay değil canın çeker. Kimi seversen sev benim adım geçer. Saçının kokusu hala yastığımda. Kahrolası bir yalnızlık ortasında, bir çocuk misali esir oldum sana. Bana bunca acı keder yeter be sevgilim. Yazacağın 3-5 satır hüzün varsa hala. Kayboluyor içimdeki o fırtına. Gün olur da bir gün karşılaşırız ya. Bana bir özür borcun olsun sevgilim. Geçer geçer bu da geçer, bir an gelir lafın geçer. Kolay değil canın çeker. Kimi seversen sev benim adım geçer. Geçer geçer bu da geçer, bir an gelir lafım geçer. Kolay değil canın çeker. Kimi seversen sev benim adım geçer.
Bravo!
Oh, <laughs> teşekkür ederim. Sağ <laughs> ol canım.
Dur dur. <laughs> Kutsi ağzına eline sağlık.
Canım benim, sağ olasın.
Bunun üstüne de pek fazla bir şeyden zaten terledim falan yoruldum. Hepsi yalan, hepsi inanma.
Vallahi terledim ya.
Şimdi geçer geçer ne aklıma şey geldi böyle Sezen Aksu'nun vardı ya, git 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 gitme falan diyoruz. Aa diye kalıyorduk ya ondan sonra. Öyle geçer geçer geçmez sonunda öyle bir şey gelecekmiş gibi hissettim. İyi ki yapmadın. Hepsi yalan Nmber1 TV ekranlarında, ardından Hello Moto devam edecek, bir yere gitmeyin. Türkiye'nin bir numarasında Nmber1 TV'desiniz ve Moto'ların sunduğu Hello Moto devam ediyor. Kutsi ile birlikte, Kutsi'nin Sana Ne albümüyle birlikte devam etmekte. Senin şey de ses de vokal de böyle bir yanık yani, böyle şey değil. Baha tadında sanki böyle, yani ona benziyor demiyorum ama onun gibi yanık bir vokal yani.
Yani beni kimseye benzetme de ne olur.
Hayır hayır, ben benzetme değil canım.
<laughs>
Ya benzetmek için demiyorum.
Anladım ben seni demek istediğini. Yani hançereden bahsediyorsun gırtlağını.
Ya tarz olarak. Ha hançere, ondan bahsediyorum ben ya.
Ha.
<laughs> Yoksa kimse yanlış anlamasın. Biraz maillere bakabilir miyim izin verirsen?
Tabii ki, ne demek.
Hançere hançere. Unutmayayım bir daha konuk geldiğinde hançere hançere. Ondan sonra şey oluyor çünkü. Bu arada senin kendi web siten yok. Kutsi'nin kendi web sitesi yok efendim.
Yok, evet.
Ama Kutsi ile alakalı merak ettiğiniz bir şey varsa erolköseproduction.com'du galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
www.erolköseproduction.com web sitesine girdiğiniz takdirde, hatta buradan girelim. Kutsi ile alakalı merak ettiklerinize ulaşabiliyorsunuz. Mesela Kutsi hangi parçasında klip çeksin efendim? Böyle hazıra konmak yok. Siz de böyle bir şeyler yapacaksınız, söyleyeceksiniz ki ondan sonra Kutsi ona göre klip çekecek, değil mi? Mesela buradan ben sallamasyon bir tane işaretleyeyim. Derdini söyle. Oy ver. Bakalım derdini söyle için oy vermişler mi? Kullanmışlar mı? Birlikte göreceğiz. Derdini söyle. %1. En düşüğünü seç. Yok. %0'lar da varmış. En fazla hangisine isteniyor? Bakıyorum. Neden neden? En çok ona istiyorlar. Neden neden ve Ankara.
Yanlış gördün galiba orada. Doğum günü var orada bak, 66.
Hani? Yuh, %84 varmış.
<laughs>
<laughs> Ben %4'e bakıyorum. <laughs>
%84 var.
Pardon ya.
Kim abi?
Doğum gününde bayağı bir şey var, istek var. Gerçi benim bakmam bir işe yaramadı, sen söyledin yine.
Güzel. Ama söyleyeceğim.
Buraya girip böyle Kutsi ile söyleyecek misin?
Doğum gününü burada söyleyeceğim ya. Söyleyeceğim.
Yaşasın Kutsi'nin hangi şarkısında video çekilsin efendim? Bununla ilgili ayrıntıları buradan iletebiliyorsunuz. erolköseproduction.com unutmayın. Peki senin kendi web siten olacak mı?
Ya ilerleyen günlerde olacak tabii ki.
İlerleyen yani yakın mıdır ya da adresi belli midir söyleyelim.
Yakın.
Adresim aynı geç.
Adresi belli değil daha. Belli değil.
Belli değil mi? Ama büyük bir ihtimalle herhalde şimdi Kutsi çıkınca kutsi.com, kutsi.net, kutsi.
Hazırlayacağız ama.
Bilmem ne hepsini almışlardır.
Büyük ihtimal.
Satın almışlar çünkü öyle yapıyorlar böyle.
Onlardan bir...
Kutsi mi hemen alalım falan diye. Ondan sonra uğraş.
Büyük ihtimal değil. Satın alınan var zaten.
Sonra bir de tehdit falan ediyorlar.
Birkaç tane arkadaşım var.
Alo mail adresin elimizde he ona göre falan diye. Arıyorlar yani, öyle de çok oluyor. Dikkat edelim bunlara.
Hazırlanır yani yakında.
Tabii tabii. Bunlara mail vermemek için şey yapmak lazım. En baştan almakta fayda var, ben söyleyeyim cidden. Yani bugünden itibaren adresinizi alın ki daha sonrasında böyle işte kutsialbum.com falan böyle eklerle almak zorunda kalırsınız. Bu da ben de sanki akıl veriyorum ha. Seçkin haberi itiraf ediyorum. Seni seviyorum. Sana aşığım. Benimle evlenir misin? Yaşasın. Evet. <laughs> <laughs> İlk evlenme teklifi aç ya, hemen böyle kabul ediyor. Kim göndermiş? Bakayım, M Arman ismi de yazmıyor ama M. Arman. M'cim çok teşekkürler. Seninle evlenir miyim? Bu da güzel, değişik ya. Evlenme teklif etmiş. İtiraf ediyor. Performanslar falan bir yerde, sabit bir yerde çıkıyor musun?
Hayır, daha şu anda çıkmıyorum. Albümden önce çok program yaptım.
Hı.
Kıbrıs'ta program yaptım. İstanbul'da, Ankara'da programlar yaptım.
Hı hı.
Güney'de de yaptım. İlerleyen günlerde olacak tabii ki. Teklifler var yani.
Şu anda şey olarak, tarih olarak belirlenmiş bir şeyler var mı?
Yok, tarih olarak daha belirlemedik. Ama yıllarca canlı performans yaptığım için ben de istiyorum yani.
Yazın nerede? Ankara, İstanbul, İzmir, nerelerde yaptın?
Ankara'da yaptım. Bayağı uzun yıllar yaptım. Bir 10-15 sene yaptım. Güney'de yazları program aldık.
Hı hı.
Marmaris, Bodrum, Fethiye'de.
Canlı performanslarında hep kendi şarkılarını mı söylüyorsun yoksa başka şarkılarda söylüyor musun?
Hayır, başka şarkılar da söylüyorum tabii ki. Yani kendi şarkılarımı da söylüyorum. Mesela 2000 yılında çıkan albümden 6-7 tane şarkı söylüyordum.
Peki tam tarzı nedir?
Piyasadaki parçalardan da söylüyorum.
Kutsi'nin albümünün? Kutsi'nin tam tarzı nedir?
Nasıl bir tarzı var biliyor musun?
Biraz fanteziye kaçıyor galiba.
Yok, fanteziye kaçmıyor. Yani gitarla ritim kompozisyonunu birleştirdik.
Kaçmıyor. Hı hı.
Genelde parçalar canlı çalındı ve hücum kayıtlar çalındı.
O zaman Akdeniz vari mi yani?
Tabii, tabii ki. Bir güzel bir gitar albümü oldu. 7-8 tane parçayı da hücum çaldık.
Hücum çaldı, o ne demek? Hadi arkadaşlar hurra!
Yani aynı anda bütün, eyvallah <laughs> işte aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle. Güzel üst davul setupları kullandık. İki gitar falan beraber çaldık. Benim çaldığım parçalar da var orada.
Hı hı.
Güzel oldu yani, içimize sindi.
Güzel güzel. Kutsi'nin albümünü zaten hayranların çok iyi biliyorlar ama eğer seni yeni şu anda tanıyorlarsa, yeni tanışıyorsanız efendim Kutsi ile alıp albümünü dinleyin ya da video klibinden sonra da bir dinleyin. Ufaktan zaten anlayacaksınız. Daha sonrasında albümü alın. Tüm müzik marketlerde bir ara verelim. Sonra devam edelim. Shakira, Alejandro Sanz'la Turtura Nmber1 TV ekranlarında, ardından Kutsi burada olmaya devam edecek. Hello Moto devam ediyor birazdan bir yere gidip. Türkiye'nin bir numarası Nmber1 TV'de motorların sunduğu Hello Moto devam ediyor. Kutsi ile birlikte devam ediyor. Bugün Kutsi'nin albümü bir kez daha göstereyim. Sana Ne tüm müzik marketlerde. Dur merak ettim, fotoğraflara bakayım. Kim çekti?
Ali Eşitmez'le çalıştık, sevgili Ali Eşitmez'le. Ve klip esnasında çekildi biliyor musun fotoğrafı?
Hı hı. Aa.
Vallahi. Yani öyle özel bir poz vermedim. Tamamen doğal hali. Şu hariç herhalde.
Klip çekimi sırasında yapıldı yani.
O yorgunluk <laughs> verince.
O zaman albüm çıkmadan önce mi siz klibi çektiniz?
Albüm çıkmadan önce çektik.
Aa.
Ve yayına verdik.
Hı hı. Sanki çok farklı bir şey zaten, genelde öyle oluyor.
Ama bir gün iki gün yani fark etti albümle klip arası.
İkinci video ne zaman gelir tahmini?
Vallahi bilmiyorum ki işte ikinci video ne zaman gelir? Oyları görüyorsun. Doğum günü aldı başını gidiyor yani.
Gerçi bu daha çok yeni. Bu video çok yeni olduğu için biraz daha zaman var.
Tabii ki çok yeni. Yani daha bu sana neyi tanıtmamız lazım.
Bundan sonra da böyle canlı bir şarkı, yani hareketli bir şarkı mı olacak? Albümde slow şarkılar var mıdır?
Yani o mid karakterde bir şarkımız olabilir. Orta ritimde bir şarkımız olabilir. Burada Geçer çok beğeniliyor. Doğum günü Desen öyle.
Tabii tabii.
Maktul, Maktul diye bir şarkı var.
Doğum gününü de çok merak ettim. He. Biraz sonra onu dinleyelim.
Tamam.
Ben de merakımı gidermiş olayım. Bu merakımı gidermiş olayım. Motorola.com/tr web sitesinde mutlaka ziyaret edin. Çünkü Motorola'nın sponsorluğunda görmüş olduğunuz gibi bu program gerçekleşmekte. Motorola ile alakalı merak ettiğiniz her şey, telefonlar, işte <laughs> teknoloji dünyası, bütün hepsi bu sitede toplanmış vaziyette. Motorola.com/tr mutlaka ziyaret edin. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim ya. Çok <laughs> nazik bir davranış. Hep eline aldığında çalacağını zannediyorum.
Tabii. Çalarım biraz sonra ben de live, Seçkin live doğum günü.
Neyi çalayım şimdi? Doğum günü istiyorsun.
Evet. Nakaratını böyle en böyle baba yerini böyle.
Slow bir parça. Nakaratını girmem. Baştan aşağı okurum şarkıyı.
Baştan aşağı.
Evet. Baştan başlarım yani.
Peki.
Çünkü nakaratı öyle tad alıyor yani.
Tamam. O zaman ilk bölümde keseriz, araya gideriz. Tamam.
Senden sonra yaşadım mı bilemedim. Tanrı'dan tek dileğim beni sensiz bıraksın. Anlamadım, ne istedin bilemedim. Gözündeki yaşlarla ellerin bensiz kalsın. Sen aşk nedir bilir misin sevgilim? Bugüne nasıl geldik? Elimizdeki güzel sevginin kıymetini bilemedik. Nice mutlu yıllara, doğum günün hatrına. Unutmak zor olsa da arama bundan sonra. Nice mutlu yıllara, doğum günün hatrına. Unutmak zor olsa da arama bundan sonra. Arama bundan sonra. Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olasın.
Öyle bir baktın ki şarkıyı bitirirken bir şey mi yaptım diye ben böyle kaldım.
Yok, finale giriyorum diye bak.
<laughs> Ben de kalem arıyorum, şarkı yazacağım buraya, sana isteyeceğim ama neyse bir araya gidelim, ondan sonra devam edelim.
<laughs> Vallahi.
Demet Kul'un Beach Nmber1 TV ekranlarında, ardından Hello Moto devam edecek. Unutmayın seçkin@number1.com.tr mail adresi, yazın gönderin. Eğer Kutsi'ye sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa onu da gönderin. Kutsi sana ne albüm tüm müzik marketlerde, birazdan devam. Türkiye'nin bir numarası Nmber1 TV'de Moto olanın sunduğu Hello Moto devam ediyor. Araya gittik mi efendim? Gittik. O da ne demekse biraz önce kendimle alakalı. Araya gidelim hadi. Hadi gidelim Kutsi, araya gidelim. Bizim şurada şirket içinde bir tane ara var da böyle sıkıldığımızda oraya gidiyoruz. Biraz önceki doğum günü şarkısı ayrıca Petek Dinçöz'ün kendisinin de söylediği şarkı. Albüm içerisinde söyledi.
Albümümde var, evet.
Burada senin albümünde düet mi yaptınız? Öyle bir şeyler mi vardı?
Yok hayır, Petek Hanım'ın albümünde düet yaptık. Tek slow zaten albümde.
Ha.
Çok da güzel oldu. Zaten bu gelen tepkiler de o albümden sonra benimkiyle birlikte pekişti yani.
Ha, onunla birlikte pekişince, şarkı da senin olunca ondan sonra insanlar tabii ki hakkını vermek lazım diye buradan oldukça fazla istek yapmaya devam ediyorlar.
Güzel oldu. Çok da yakıştı parça, evet.
Bir tane daha mail var efendim. seçkin@number1.com.tr, yani bir sürü mail var da bir tanesini daha açalım. Şimdi ilerisi için hedef ne olacak?
İlerisi için hedef ne olacak? Kutsi böyle devam edecek yani.
Ya da
Zaten ben besteleri yapmaya devam ediyorum ve ileride inşallah ismimizi güzel yerlere alnımızın akıyla kazıyacağız yani.
Hı. Peki Avrupa'da dünya müziğini takip eder misin?
Bestelere devam. Yani takip ediyorum tabii de şimdi öyle bir düşüncem yok yani. İlk önce
Yok yok, hani Avrupa'ya dünya, hadi ben bir gideyim açılayım filan.
açılalım falan yok canım <laughs> şimdi.
Ha. Yok, onun için söylemiyorum. Yani dünya müziğinden sevdiğin, beğendiğin kimler var? Onu merak ettim.
Valla eskilerden bayağı dinliyorum yani. Deep Purple'ı çok severek dinliyorum. Hala dinliyorum. Guns N' Roses öyle, Gary Moore öyle, işte Eric Clapton öyle.
Hı.
Özellikle Unplugged albümleri. Gypsy Kings var. Flamenco albümler var dolu. Bir Tomatito var mesela.
Ya gitar yoğun şeyleri sen seviyorsun, beğeniyorsun doğal olarak yani.
Tabii tabii. Evet, seviyorum yani.
Çünkü gitar yoğun müzik yaptığın için. Bu arada mail açılmadı galiba, internette bir problemimiz var. O yüzden böyle
<laughs> Kaldık mı?
kaldık Kutsi ile birlikte.
<laughs> Açıl bak.
Ne yapacağız ya? Açıl. Erol Köse ile tanışmanız nasıl oldu? Bu albüm nasıl Erol Köse Production'dan çıktı? Sen sorunu yaşadın mı?
5-6 yıldır birlikteyiz onunla.
Firma problemi genelde yaşanıyor ya çünkü son dönemde.
Kesinlikle yaşamadım. Yani bunu üstüne basa basa söylüyorum.
Hı.
Bulunduğum firmadan inanılmaz memnunum.
Hı hı.
Yani müziğe ve sanatçıya inanılmaz değer veren bir firma.
Hı hı.
Yani bunu şey olsun diye demiyorum. Gerçekten söylüyorum bunu. 5 yıldır beraberiz. 5 yıldır o şirketteyim. Ve 5 yıldır da istediğim her şey yavaş yavaş da olsa rayına oturdu. Ve şu anda birinci basamağa çıkmış sayıyorum kendimi yani.
Peki istediğin tatta tam anlamıyla istediğin müziği yapabiliyor musun şu anda?
Tam anlamıyla. Tam anlamıyla istediğim müziği yaptım.
Hı hı.
Zaten birinci albümden sonra 3 yıl boyunca evde parçalar araştırdım. Bu şarkıların matematiğini yaptım. İşte ne bileyim Erol Köse ile hep telefondaydık. Giderdim, CD götürürdüm, dinletirdim.
Hı hı.
Olana kadar, en güzeli olana kadar, bu kıyafet bana yakışana kadar ki zamanı bekledik ve o da bugüneymiş.
Erol Köse de böyle işin mutfağına geçtikten sonra da çok iyi işler yapmaya devam etti o dönemden sonra.
Bugüneymiş ve bu güzel programda bu şarkıları sunmakmış yani.
Bir saniye. Seçkin ben Melisa seni seviyorum demiş. Açılan mailde bu kadar kısa bir mail çıktı. Peki bir ara verelim, ondan sonra devam edeceğiz. Gülşen Of Of Nmber1 TV ekranlarında, ardından Hello Moto devam ediyor. Kutsi ile birlikte hiçbir yere gitmeyin.
Bir delilik anı yaktım mektuplarını, sorma, içim çok acıdı. Kaybettim kendimi, yaktım resimlerini, sorma, canım çok acıdı. Geçmişim kendimden, aşkına nefretimden, maktul oldu hatıraların, vurdum katilim ben. Geçmişim kendimden, aşkına nefretimden, maktul oldu hatıraların, vurdum katilim ben. Bir delilik anı yaktım mektuplarını, sorma, içim çok acıdı. Kaybettim kendimi, yaktım resimlerini, sorma, canım çok acıdı. Geçmişim kendimden, aşkına nefretimden, maktul oldu hatıraların, vurdum katilim ben. Geçmişim kendimden, aşkına nefretimden, maktul oldu hatıraların, vurdum katilim ben. Geçmişim kendimden, aşkına nefretimden, maktul oldu hatıraların, vurdum katilim ben. Geçmişim kendimden, aşkına nefretimden, maktul oldu hatıraların, vurdum katilim ben. Ay, teşekkür ederim.
Abi bu kadar sert darbeye bu gitar ne kadar dayanır ya? Bu ya galiba bunu böyle yapınca oluyor abi.
Şarkı öyle gerektiriyor. Nasıl?
Ben bir deneyeceğim ya.
<laughs> Özür dilerim seni.
Olmuyor abi.
<laughs>
<laughs> Harbi olmuyor. Hep bakıyorum böyle dambara dambara oluyor ama ben dambara dambara ben yapamıyorum yani.
Ya bir kere zaten gitar senin, sen solaksın, gitar sana hiç uygun değil yani.
Ben çok isterim gitar çalmak, çok seviyorum yani. Ama program başında böyle solaksın, aşağılıyorsun beni abi.
Lütfen yani, olmaz öyle bir şey.
Solağım, ne yapayım ya? Yapacak bir şey yok, bak böyle daha aptal oluyor.
<laughs>
<laughs> Tutamadım hiç. Neyse.
Hızlandırılmış kurslar başladı bizim. Vallahi öyle.
Hızlandırılmış. Çok güzel. Megamix Britney Spears Nmber1 TV ekranlarında, ardından Hello Moto devam edecek, bir yere gitmeyin. Türkiye'nin bir numarasında Nmber1 TV'desiniz ve Moto'ların üstünde Hello Moto devam ediyor. Gerçi programın da sonuna geldik, gitmeden Kutsi'nin Sana Ne albümü tüm müzik marketlerde yerini almış vaziyette. Zaten 3 tane şarkısını da burada canlı canlı söyledi. Canlı söylediğin için de çok teşekkür ederim. Çünkü gelen herkes canlı söylemiyor. Yani yok söylemesem falan bilmem ne diye. Yani canlı söylediğin için ben bir kez daha teşekkür ediyorum sana.
Yok yani ben öyle söylediğim zaman daha haz alıyorum. Tabii ki albümdeki şarkıları öyle de sunmak isterdim yani CD'den ama canlı performansta daha haz alıyorum.
Hı hı.
Daha yaşıyorum şarkıyı.
Hı hı.
Ayrıca bir iki kelime bir şey söylemek istiyorum. Sana çok teşekkür ederim. Benim ilk televizyon programım.
Öyle mi?
Evet.
Ben de çok teşekkür ederim.
Bütün Number One çalışanlarına da teşekkür ederim. İnşallah en kısa zamanda görüşürüz.
Çok teşekkürler. Görüşürüz yine yeni videolarınla, yeni kliplerinle gel yani her zaman.
İnşallah.
Şunu da hemen küçük ekleyeyim, yani buraya gelip de canlı şarkı söylemek isteyen herkese biz açığız ama söylemeyen, gelip de şarkıcı olup da şarkılarını canlı söylemeyen, yani biz söyletmiyor değiliz.
İnşallah.
Kendileri istemiyorlar, söylemiyorlar. Şekercim bugün yine çok tatlı görünüyorsun ama lütfen artık Gülşen'in kliplerini gösterme. Bay geliyor yani, fenalık geçiriyorum demiş. Neyse öptüm canım demiş. SSSXXX ismi de öyle. Gerçi daha çok fazla mail var ama hepsini okuyamayacağız herhalde. Mail gönderen herkese çok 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 teşekkürler. Hello Motor'un sonuna ulaştık. Kutsi çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Sen sağ ol. Teşekkür ederim.
Albümde başarılar, zaten çok başarılı gidiyorsun. İlerleyen dönemde daha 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 başarılı olursun.
İnşallah.
Mailler gelmeye devam ediyor. Neyse yarın devam ederiz maillere. Çok teşekkürler. İyi bakın kendinize. Bay bay.